Gel. Gel kızım.
Galip Bey, Adem'in bir arkadaşı geldi, merhem getirdi. İnşallah hızlıca iyileşecek yaraları.
İnşallah. Adem'den hep Aziz gibi olmasını bekledim. Bunları kıyasladım. Keşke benim oğlum olmasaydın demişliğim bile var. Dil öyle söylüyor da yürek parmak kadar çocuktu. Dört beş yaşlarındaydı herhalde. Bisikletten düşmüş. Ağlayarak geldiydi. Bir tokat da ben attım. Erkekler ağlamaz diye. Canı yanmıştı oysa. Anlamadım. Anlamadım ben. Bir keresinde kuyuya düşmüştü. Karanlıkta kalmış. Artık orada ne yaşadıysa, nasıl korktuysa o günden beri karanlıkta kalmaktan korkar. Şımarık büyüttük. Abartıyor dedim. Gene anlamadım. Sonra büyüdü. Aşık oldu. Biliyorsun işte Dilruba falan diye tutturdu. Aşk acısı çok zordur. En zor. Kim bilir nasıl canı yandı. Ben yine anlamadım. En zor da ne biliyor musun? Ne kadar çok acı çektiğini anlamam için evladımın gözümün önünde kıvranması gerekti. Canım yanıyor Efnan. İnsan çaresizliğe düşünce ateşe de düşüyor. Şimdi anlıyorum evladımın nasıl acı çektiğini. Ama ne fayda.
Adem iyileşecek Galip Bey. Göreceksin. Sen de bir bir yaralarını saracaksın.
<laughs>